Hayırlı akşamlar sevgili seyirciler. Danışıyorum programı ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Avrupa'daki, özellikle Avrupa'da bulunan vatandaşlarımızın sosyal hakları, en temel hakları olan eğitim bizim Danışıyorum programında işlediğimiz konularımız. Sevgili seyirciler, bizlere her türlü konuda yazabilirsiniz. Ancak her hafta işlediğimiz konular sizin için o hafta bilgilendireceğimiz ve cevaplarını vereceğimiz konular. Bu hafta okul öncesi eğitim, ana dilde eğitim ve çift dillilik. Bizlere bu konuda elektronik posta adresiyle ulaşabilirsiniz demiştim. Elektronik posta adresimiz danisiyorum@samanyolutv.eu. Bir kez daha tekrar ediyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu. Sizlere bu haftaki konuklarımı tanıtmak istiyorum. Nursen Ceyhan Hanımefendi Avrupa'da ve Türkiye'de öğretmenlik yapmış, sosyal pedagog olarak bugün aramızda bulunuyor. Nurşen Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurşen Hanım aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarında yine görevlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Yunus Tulgar Beyefendi bu akşam Avrupa'daki bir sivil toplum kuruluşu ve aynı zamanda bu sivil toplum kuruluşunun desteğiyle açılmış olan özel bir kolejin öğretmen olarak aramızda bulunuyor. Siz de Türkiye'de öğretmenlik yapmıştınız. Avrupa'da da 7 yıldır öğretmenliğinize devam ediyorsunuz. Türkçe öğretmen olarak aramızdasınız. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Şimdi her ikiniz de eğitimci olarak vatandaşlarımızın bizlerden en çok istedikleri konular çocuklarının eğitimi ve onların eğitiminden öte daha sonra da bu ömür boyu sürecek olan eğitimin ne şekilde sürdürülebilmesi adına özellikle medyadan bizden beklentileri. Peki eğitim deyince ne anlıyoruz Nurşen Hanımefendi? Özellikle Avrupa'daki vatandaşlarımız eğitimi biraz farklı mı algılıyorlar?
Süleyman Bey, eğitim deyince aklımıza her zaman çocuklar, gençler geliyor. Halbuki eğitim deyince ilk velilerimiz aklımıza gelmeli. İlk olarak anne baba. Her zaman öğretmen, işte çocuklar, çocukların sıkıntıları. Halbuki her şeyi sıkıntıya da bağlamak gerekmiyor. Eğitimin önemli olduğunu hepimiz biliyoruz toplum olaraktan. O yüzden biz eğitim deyince ilk olarak anne baba olarak akla gelmesi gerekiyor, velilerimiz. Onlarda da önem verilmesi gereken eğitim ilk olarak evde başlar. Hiçbir zaman tek öğretmen de bir eğitimci olamaz. Tek anne baba da. Hepimiz bir bütün içinde eğitimi yerine getirmeliyiz, eğitimin şartlarını ve çocuklarımızı en güzel şekilde eğitmeliyiz.
Anne baba eğitimi dediniz.
Evet.
O zaman çocuklarınki öğretime mi giriyor?
Evet, önce anne baba eğitilmeli, sonra çocuklara sıra gelmeli. Yani anne baba ne kadar kendini güzel eğitirse, hayat bilgisiyle olabilir, farklı eğitimlerle olabilir. O zaman çocuğuna daha fazla verebilir. Ama tek düzey evinde oturur, televizyonun karşısından kalkmaz. Hani bilgilendirici, eğitici programlar izlerse tabii ki daha bir farklı. Ama sırf televizyonun önünde veya internetin önünde bulunup da çocuklarına farklı ödevlerinde yardımcı olamazsa veya da kendileri Almanca veya Fransızca yaşadıkları ülkenin dilini bilemeyebilirler Süleyman Bey ama en azından bildikleri kadar yardım edebilirler. Bilen bir kişiyi aracı edebilirler. Veya da bizim eğitim merkezlerimiz var Avrupa'nın her ülkelerinde. Oralara başvururlar. Oradaki üniversiteli gençlerimiz destek çıkabilir çocuklarımıza, gençlerimize.
Anne babanın eğitiminin yanı sıra bugünkü programımızda çocuklarımıza verilecek eğitimden de bahsedeceğiz, değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Peki.
Tabii.
Hocam, siz Türkçe derslerine giren bir öğretmen olarak aynı zamanda Türkiye tecrübeniz de var. Türkiye'deki eğitim anlayışımızla Avrupa'daki insanımız değişmiyor ama Avrupa insanının belki eğitime bakışı biraz farklı. Siz ne diyeceksiniz? Eğitim deyince ilk aklına ne geliyor?
Evet, bu fark gerçekten gözle görülür bir fark var diyebiliriz. Hemen hemen şu an bu dönemlerde, belki son zamanlarda bu fark biraz kapandı ama maalesef halen sıkıntılarımız var. Bu konuda hocamın dedikleri hakikaten çok doğru. Aile çocuğun eğitimde her zaman arkasında durması gerektiğini burada daha iyi anlıyoruz. Mesela Türkiye'den bir örnek verebilirsek, Türkiye'de çocuğumu ben okutacağım diyen bir veli öğrenci bilir ki yani ben okumakla yüksek öğretim, üniversiteden kastediyoruz ve ona doğru bir gidişat var. Fakat maalesef burada eğitim derken çok fazla böyle üniversite değil de bir yönlendirme sıkıntımız var. Yani Türkiye'de işte bir tabir var, siz de iyi bilirsiniz. Ceketimi satar çocuğumu yine okuturum. Gerçekten de ceketini satıp belki çocuğunu okutan insanlar da var. Avrupa'da aslında ceketini kimsenin satmasına gerek yok. Fakat bu yönde ailelerin desteği çok önemli. İnsanlar daha işte 11. 12. sınıfa gelmiş, üniversiteye girecek, üniversite kapısında olacak gençlerimiz daha henüz hangi meslekleri yapacak, hangi mesleklere yöneleceğini, hangi meslekleri seçeceği konusunda bir bilgisi yok. Ama mesela Türkiye'de yani belki bu doğru yanlış, daha bir baba çocuğu okula başlamadan benim çocuğum doktor olacak, öğretmen olacak, mühendis olacak diye çocuğa olumlu bir motivasyon da sağlıyor. Bu konuda gerçekten farklar var. Çocuğun okul takibiyle alakalı da maalesef yani bize gelen veliler veya işte kayıt için gelen veliler, yani bazen öyle durumlarla karşılaşıyorsunuz ki kayda geliyor özel kuruma veya derslere veya Nachhilfe kursuna. Maalesef daha çocuğunun kaçıncı sınıfa efendim gittiğini bilmeyen velilerimizle halen karşılaşıyoruz. Yani çocuğun okuluyla veya müdürüyle temasta olmayan velilerimiz maalesef bu konuda sıkıntılarımız var.
Ben ikinize de ilk önce verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Ancak müsaadenizle seyircilerimize bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz okul öncesi eğitim, ana dilde eğitim ve çift dillilik. Avrupa'da bilingualizm dediğimiz yani çift dilli eğitim Çok önem arz ediyor. Çünkü çocuklarımızın doğal olarak bir ana dilleri var. Bir de bulundukları ülkenin resmi dili var. Almanya, Fransa, İngiltere hangi ülke ise sizler de bu konuda bizlere gerekli sorularınızı yöneltmek için bir kez daha tekrar ediyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu adresine sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Gelen mailleri toparlayıp sizlere mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağız. Şimdi eğitime girdik. Ancak şöyle bir durum da var. Sizden anladığım okul öncesi eğitimde anne babanın eğitiminden başladınız. Anne babayı eğitilmiş olarak kabul edin veya etmeyin ama okul öncesi eğitimde anne babanın önemi ne? Çünkü şu anda anne babanın eğitimi olarak konumuz değil ama okul öncesi onların görevi nedir?
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Anne baba ne kadar işte çocuğun üzerine düşerse dedik ilk konumuzda, o kadar işte eğitime önem verirse çocuk da o kadar eğitimin bilincindedir. Ama evde eğitim konuşulmayan ailelerde bu böyle değil yani. Kitap okumak, işte eğitim neden önemli, bu konuşulan evlerde daha farklı. Sizin sorunuza cevap olarak da anne baba çocuğu ilk, yani zaten şunu biz biliyoruz hepimiz, uzmanlarımız da biliyorlar. Anne karnında bir bebek eğitilmeye başlıyor Allah tarafından. Yani mesela bebek ilk annenin karnına düştüğü andan itibaren mesela annenin haram lokma yemesi, gıybet etmesi gibi ters etkenler oluyor çocuğun gelişiminde anne karnında.
Belki ileride zekasına bile
Tabii tabii çocuğun karakterini etkileyebiliyor. Yani bu çok önemli. O yüzden eğitim çocuk anne karnına düştüğü an başlıyor. Bunu herkes yani bilmişti, yani duymuştur. Buradan itibaren eğitim başlıyor ve çocuk dünyaya gelince asıl eğitim bu sefer başlıyor. Anne babaya büyük sorumluluk düşüyor. Kısaca anlatmak istiyorum. Mesela ne yapabilir? Anne özellikle evde sürekli bulunduğu için anneye daha büyük görev düşüyor. Anne çocuğunun ilk konuşaraktan, ilgilenerekten, ondan kitapları, resimli kitaplar bunlar ilk aşamada. Onları konuşaraktan, birlikte anlataraktan, tabii ki ana dili ağırlık olmak üzere çocuğun özgüveni açısından adım adım mesela çocuğuna çöpe attıracak. Örnek veriyorum. İşte bu kabuğu git çöpe at. Gerçekten yetişkin gibi konuştuğumuz zaman küçücük bebeklerle bile, bakınız deneyiniz isterseniz 1-2 yaşında bir bebekle bile, çocukla bile konuştuğumuzda bunu git yerine götür. Aynen yetişkin sizle şu anda nasıl konuşuyorum? Birkaç kere söylediğimizde çocuk zekası o kadar geniştir ki çabuk hafızası yani kapıyor ve gerçekten çöpü de biliyor ne olduğunu, nasıl götüreceğini de biliyor, neyi götüreceğini de biliyor.
bazı şeyleri de gözlemleyerek herhalde.
Gözlemliyor, dinliyor, algılıyor yani. Bu yüzden anne ve baba evde çocuğundan çok sohbet etmeli, çok sevmeli, okşamalı, konuşmalı.
Resimli ekranda olabilir, kitapta olabilir. Resimleri çok konuşmalı. Bu nedir? Bu elma, bu armut, işte bu muz. Bunları tekrarlaya tekrarlaya sohbet şeklinde olabilir. Çocuk hemen onu kapıyor, yani algılıyor. Daha farklı bir eğitim oluşuyor küçük yaşlarda.
Bizim Avrupa'da da en çok istediğimiz, arzu ettiğimiz yüksek okula giden yol okul öncesi bu bahsettiğiniz mevzularla başlıyor.
Evet, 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 evet,
Peki bu arada anneyi bahsettiniz de baba doğal olarak çalışma ortamında diyelim ama peki babaya düşen şeylerde bir başlıklarla alabilir miyiz babaya?
evet, evet, evet. Evet. Tabii ki anne baba eşittir bir çocuk için. Hele hele erkek çocuğu babayı, kız çocuğu anneyi belirli dönemlerde bilhassa ergenlik döneminde örnek alır. Bu çok önemli, büyük bir sorumluluktur. Onlardan özel durumları konuşmaları, sırlarını paylaşmaları. Ama bir de şu vardır ki bu bir gerçektir. Genellikle her anne değil de genellikle anneler evde %90 bulunur. Bu yüzden annenin sorumlulukları daha büyüktür. İlgilenmesi, konuşması ama babalar da muhakkak akşamları evlerine döner, hafta sonları müsaitlerdir. O boş kalan sürelerde çocuklarının aktivitelerine gidip mesela bir futbol oynayan oğulları varsa onu izlemeye gidebilir, motive edebilir, ona özgüven verebilir, tebrik edebilir. Yani yanında olmak, ona sahip çıkmak, sevgi göstertmek, saygı göstertmek bunlar hep karşılıklı şeylerdir.
Özetle çocuğun yanında olmak, onunla beraber olmak.
Yani ben çocuğumu seversem ondan sevgimi alırım. Ben çocuğumu sayarsam saygıyı da alırım. Her şey karşılıklı. Çocuğumun saçını okşarsam işimden gelir, dinlenirim biraz, kendime gelirim bir baba olarak. Ama çocuğumdan bir kitap bakabilirim, ona hikaye okuyabilirim yatmadan önce. Ondan sohbet edebilirim. Dini bilgiler olabilir, kültürel bilgiler olabilir. Almancam veya Fransızcam yaşadığım ülkenin dili iyidir. O dilden bir kitap okurum, onu konuşurum birlikte. Yani çocuğumu elimden geldiği, imkanlarımın el verdiği kadar desteklemeliyim, güven vermeliyim yani.
Burada yalnız anne babaların kendilerini de bilgilendirme, devamlı bilgi yüklemeleri gerekiyor.
Tabii tabii, tabii tabii.
Peki hocam siz okulda bir özel kolejde, Sema Özel Lisesi'nde öğretmensiniz, Türkçe öğretmen olarak. Okul biraz teknik olarak girecek olursak, okul ortamında ve tabii anne babalar muhakkak ki velileriniz 0-6 yaş arasındaki çocukların eğitiminde ana dil çok önemli. Çünkü bir Avrupa ülkesinde buluyoruz.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Süleyman Bey, tabiri caizse 0-6 yaş arasında ana dil olayın biraz daha düşünürsek olayın hamuru aslında bu yaşlar arasında gerçekleşiyor. Siz şimdi 0-6 yaş çocuğuna veya işte anaokuluna başlamadan önce 0-3 yaş arasındaki bir çocuğu hamur olarak ne kadar kıvamında, ne kadar güzel, ne kadar hazır bir şekilde yoğurup anaokuluna teslim ederseniz o insanlar da anaokulunda onu o kadar güzel bir ekmek yapıyorlar veya işte Bir bina olarak düşünürsek 0-6 yaş arasında verilen ana dil o binanın temeli. Siz o temeli ne kadar sağlam atarsanız o binanın üzerine eğitim katları çok rahatlıkla çıkılabiliyor. Maalesef bu konuda da gerçekten sıkıntılarımız var. Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman 0-3 yaşında, 3 yaşındaki hele 1 veya 2 yaşına gelmiş bir çocuk rahatlıkla işte hoca hanımın dediği gibi gösterilen resimlerden, kelimeden, işte anlatılan hikayelerden, dinlenen şarkılardan, müziklerden kelime hazinesi oluşuyor. Yani düşünelim, siz 3 yaşına getirdiğiniz bir şey, bir çocuğu hazırlıyorsunuz, anaokuluna veriyorsunuz. İşte orada o hamur ne kadar iyi hazırlanmışsa sizin çocuğunuzun eğitimi de o kadar güzel olmuş oluyor. Yani bu konuda ciddi sıkıntılarımız da olabiliyor. Yani 0-6 yaş arasındaki çocukların gerçekten ana dil eğitiminde sıkıntılar var. Onu da herhalde biraz sonra.
Sıkıntıları var ama önemli olan bu her iki şey, okul öncesi eğitimde dil biraz anlaşabilmeler adına ana diller önemli.
Evet. Evet.
Bulundukları ülkenin dili de. Bu arada şöyle bir şey de var. Belki ana dil diyoruz, mutlaka önemli de bulundukları ülkenin dilini öğrenebilmeleri adına da anne babalara düşenler olacak. Müracaat etmeleri gereken yerler olabilecek. Bu arada biz hafta içerisinde bazı programlara da medya olarak katılıyoruz. Evet. Bize soru yöneten vatandaşlarımız da vardı. Bakalım bizlere ne gibi soru yöneltmişler, bir görelim bakalım.
Merhaba, ben Aysun Çukalı. Gelecekte çocuklarımıza okula başlamadan önce nerelere başvurabiliriz? Daha bir eğitim verebilmek için neler yapabiliriz?
Evet hocam, önce sizden başlayayım. Hanımefendi çocuklarıma okul öncesi eğitim için ve hatta tabii ömür boyu devam edecek. Nerelere başvurabilirim?
Evet.
Önce size mi gelsinler okula?
Okul öncesi eğitimle alakalı tabii bu 0-3 dönemiyle alakalı burada diyebiliriz ki olayın çok büyük bir kısmı ailede gerçekleşiyor. Eğitimle alakalı ana dilin gelişmesindeki en önemli faktör aile. Aile çocuğuyla ne kadar fazla konuşur, ne kadar fazla kelime hazinesini geliştirecek faaliyetlerde bulunursa bu en güzel ve en önemli ana dil eğitimi diye söyleyebiliriz. Çünkü
Peki bu aileler yani birbirlerine mi müracaat edecekler? Ben okul öncesi nerelere müracaat edeyim, neler yapabilirim dedi. Anne baba olarak eğitimine biraz girmiştik. Müracaat olarak nereye edebilir hocam?
müracaat olarak okulda şu an ana dil eğitimiyle alakalı 0-3 yaş arasında aile içindeki mesela işte kitap olsun, diğer faaliyetler olsun bunlardan çok ciddi bilgi alabilirler. Ama bize bakan kısmıyla çocuğun, yani bizim aldığımız kısmı çocuğun belli bir Kelime hazinesine sahip olmuş ve biz onun üzerine neler bina edebiliriz şeklinde biraz daha gerçekleşiyor. Yani okul öncesi eğitimde dediğim gibi olay tamamen aileyle alakalı.
Hayır, o zaman ailelerin birbirlerinden bilgi alışverişleri, tecrübeli aileler, çocuğu ileri sınıflara gitmiş ama peki siz bir pedagog olarak Almanya'da daha yakından tanıyorsunuz. Hocam bir kurumda çalışıyor. Kendilerine müracaat ederlerse ve okuldaki, okul içi birimindeki müracaat yerlerinden bilgiler veriyor çalışma grupları. Sizce başlıklarla nerelere müracaat edilebilir?
Mesela şey var, biz nasıl anaokullarını biliyoruz? Anaokulları gibi bir de Krabbelgruppe'lar var Türkçe olarak. Hani aileler bir araya geliyorlar. Bu anne de olabilir, baba da olabilir. Çocuklarından oyun şeklinde bir eğitimci bulunuyor yanlarında. Hem oyun oynuyorlar yuvarlak içerisinde, şarkılar söylüyorlar. Hem de birbirlerinden alışveriş yapabiliyor veliler. Bu bir tavsiye olabilir Avrupa'daki aileler için. Hollanda'da bu mesela çok güzel sistemin içinde. Geçen sene de bundan bahsetmiştik hocam. Mesela şöyle çocuklar çok küçük 3 yaşında bizde nasıl anaokulu yani isteyen aileler, çoğu aileler başvuruyor da isteğe kalmış bir şey yani insan özgür iradesine. Hollanda'da sistemin içinde var, resmi kurumlarda. Okul, ilkokul gibi anaokulu okulun içinde. 3 yaşında, 2,5-3 yaşında bir çocuk okula başlıyor. Ama okul değil, oyun şeklinde. Aynı bizim buradaki anaokulları, Kindergarten dediğimiz anaokulları gibi bir sistem. Ama okula entegre edilmiş. Orada hem oynuyor hem eğitim alıyor yani. Yaşına göre tabii ki.
Bu temel şeyler Avrupa'nın bütün ülkeleri için geçerli mi?
Değil, bazı ülkelerinde var. Almanya veya başka yani bu sistem olmayan ülkelerde de Krabbelgruppe dediğimiz kreş gibi bir sistem bu. Küçük yaş 0-3 yaş arası çocuklara anne ve babaları grupta oluyor. Grubun içinde şarkılar söyleniyor, oyunlar oynanıyor. Bunlar özel bir sektördür. Dergilerde, internette bulunur. Mesela Almanya'daki izleyicilerimiz Süleyman Bey, Krabbelgruppe diye girerlerse bulurlar. Kreş, her ülkenin kendi dilinde kreş veya 0-3 yaş eğitimi diye girdiğimizde internette çok kolaylıkla buluruz veya dergi, gazetelerde de yazar bu. Her bölgede vardır bu. Avrupa'nın her yerinde vardır. 0-3 yaş çocuklarına anne babaları yanında bulunuyor. Bir veli de olabilir. Şarkılar söyleniyor, oyunlar oynanıyor. Buradaki tek fark anne ve babanın yanında bulunması, bilgi alışverişi, eğitim alışverişi oluyor. Mesela eğitimci de bir oyun örneği sunuyor. Onu anne baba kendi arkadaş ve çocuklarından oynayabiliyor, uygulamaya geçirebiliyor evine gittiğinde veya da o şarkıları birlikte söyleyip oynuyorlar. Hem sosyalleşme gerçekleşiyor, hem bizim göçmen çocuklarımız yaşadığı ülkenin dilini öğreniyor, hem anne baba yetersizse o dilde İster istemez o dili konuşuyor o toplulukta. Yani o alışveriş için birlikte öğreniliyor ama bu grubun asıl amacı sosyalleşme, dil değil.
Birlikte öğrenme.
Sosyal bir çerçeve içerisinde anne çocuk bir araya gelip çocuğu aynı zamanda okul öncesi eğitim, yani eğitimden faydalanması.
Bu anladığım kadarıyla o zaman şöyle bir durum arz ediyor.
Evet.
Yani bilginin alınacağı birimler daha ziyade böyle resmi bir kurumlara gitmeden ziyade sivil toplum inisiyatifleriyle oluşmuş, okul öncesi olduğu için eğlenerek.
Evet. Özel. <laughs> Evet.
Siz resimli diye bahsetmiştiniz. Hocam sizin getirdiğiniz malzemelerde çocuklara
Evet.
Evet.
resimli olarak herhalde malzeme var galiba.
Yani hocam evet, mesela keşke yani bu sistem olarak olsa da ana diliyle alakalı gerçekten 0-3 yaş arasındaki insanlarımıza da böyle bu şekilde imkanlar sunulsa. Bizim tabii bu ana dille alakalı velilerimize falan 0-3 yaş arası kesinlikle tavsiye ettiğimiz ana dil eğitiminde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yani çocuklarımıza mutlaka ama mutlaka ilerideki eğitim hayatlarında işte başarılı olmaları için ana dillerini iyi konuşup ana dillerinde iyi kendilerini ifade edebilmeleri için bu 0-6 yaş grubu çok önemli. Bu konuda ailelerimize çok basit aslında işte faaliyetlerle çok ciddi ilerlemeler alabilirler. Mesela birkaç örnek gösterecek olursak
İçinde galiba resimli bir kısım vardı, gösterebilirsek.
şöyle mesela bu kadar çok çok rahat rahat bir şekilde mesela temin edecekleri, işte Almanya'da da olsun çok rahat veya Avrupa'nın diğer ülkelerinde rahatlıkla temin edecekleri kitaplar.
Kamera arkadaşlarımız bir içini de bir gösterebilir miyiz hocam mesela?
Bunlar özellikle çocukların, evet, çocukların resimle alakalı hikayecikler.
Nurşen Hanım resimli olmasını bahsetmişti. Şöyle tutabilirsek.
Bu hikayelere böyle monoton değil de ailelerimizin istediğimiz mutlaka bu hikayelerle, resimli hikayelerle çocukların ana dilleriyle her gün konuşmalar, okumaları. Fakat 0-3 yaş arasında sadece monoton okuma değil de okurken çocuğun hayal dünyasını, kelime hazinesini geliştirici faaliyetlerde bulunmaları. Mesela hikayeyi özetlemeleri, işte top atıyor, bak elindeki top kırmızı, işte arkadaşını acaba parmağıyla gösteriyor. Mavi pantolonu var, ne kadar güzel, işte arkadaşlarla beraber toplu top oynuyor. Evet, görsellik çok önemli.
Görsellik daha önemli. Yani zihinde şekil edecek.
Zaten bu yaşlarda hocam daha iyi bilir.
Evet, yer etmesi önemli.
Mutlaka çocukların kelime hazineleri çok yüksek bir oranda görsellikle kazanılıyor. Çocuk gördüğü şeyi unutmuyor. Yani burada topu gördüğünde veya işte efendim pantolon gördüğünde bak mavi pantolonu var dediğimizde hem maviyi öğrenmiş oluyor hem pantolonu.
Bu kelime hazinesini artırmış oluyor çocuğun.
Evet.
Evet.
Bunlar çok önemli. Hem kelime hazinesini hem de çocuğun hayal dünyasını. Hayal dünyasını.
Peki öğretim bu, öğrenim de bu, anne baba ama bu arada bir takım sıkıntılar, hocam biraz önce bahsetti de sıkıntılar çekiliyor. Bu veliler çocuk eğitiminde neye dikkat etsinler de, hocamdan sıkıntıları alacağız. Siz de neye dikkat etsinler de bu okul öncesi hem kendi dillerini öğrenirken hem de okulun dilinde sıkıntı çekmesinler.
Tamam, iki dillilik hakkında.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu aslında bize zor gibi geliyor da çok zor değil iki dilli eğitim. Artık bizler hepimiz bilincindeyiz ki iki dillilik bir avantaj.
Bunu şöyle algılamayacak değil mi bazı sevgili seyircilerimiz?
Evet.
Ben çocuğum hem Almanca hem İngilizce hem işte Flamence hem İtalyanca, öyle değil. Kendi dilim artı bulunduğum ülkenin.
Öyle değil. Evet. Evet.
Evet.
Mesela velilere tavsiyemiz Süleyman Bey, aynı sizin dediğiniz gibi ilk başta ana dili. Hocam biraz önce örneklerini gösterdi. Ana dili En önemlisidir. Birincisi özgüven için bir çocuğun gerçekten özgüveni kazanmasını istiyorsan ana dilinden, çocuk psikolojisi açısından da. İkincisi de ikinci bir dili ve üçüncü bir dili daha kolay öğrenmek için, bu bilimsel kanıtlanmıştır uzmanlar tarafından. Yani daha kolay öğrenebilmesi için bir çocuğun, bir gencin önce ana dilini iyi konuşması lazım.
Anne de baba da hemen vazgeçmeyecek o zaman. Nasıl olsa okulda öğrenir değil, değil mi?
Değil değil. Önce ana dili, ikinci aşamada yabancı dil veya ikinci dil. Şimdi ikinci dille yabancı dili birbirinden ayıran da Süleyman Bey, ikinci dil yaşadığımız ülkenin dili. Yani bu bizim dilimiz. Nasıl?
Ama burada çok sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
Dilimiz ama kolay öğrenilmiyor.
Evet.
O sıkıntıyı nasıl aşabilirler?
Şimdi şöyle tavsiyelerde bulunacağım. Anne baba çocuğa ilk başta ilk 1-2 yaşlarında diyelim sırf ana dil karıştırmayacak. Biz de çok karıştırıyoruz. Birkaç dil karıştırıyoruz filan. Hayır, önce bir ana dilinden konuşacağız. Biraz önce söyledik ya konuya girerken. İlgimizi, sevgimizi, konuşmamız, her şeyimiz Türkçe. Türkçe ana dilimiz. Ondan sonra çocuk 3 yaşına, 2,5-3 yaşlarına giriyor. Çocuğa da bağlı bu tabii. Ne kadar hızlı kavruyor. Çocukla artık anne veya baba hangisi ana dilini iyi konuşuyorsa o ana dilini temsil edecek. Hangisi yaşadığı ülkenin dilini iyi konuşuyorsa, bu mükemmel olmak zorunda değil. Hangisi hangi dili iyi konuşuyorsa onun temsilcisi olacak. Mesela ben diyelim Almancayı iyi konuşuyorum. Çocuğumla ben Almanca konuşacağım. Eşim de Türkçeyi diyelim daha iyi konuşuyor. Bu bir örnek. O da Türkçe'ye ağırlık verecek. Evde iki dil temsil edilecek. Mesela anne sürekli evde çocuğa çok güzel 2 sene, 2,5 sene Türkçe bilgisi vermiş. Almanca'ya geçerken de patadan geçmeyecek veya Fransızcaya. Türkçe her zaman yerini bulacak. Ama mesela bir oyun oynuyoruz. Biraz önce hocamın gösterdiği gibi bu kitabı inceleyeceğiz yarım saat boyunca. O yarım saat boyunca o renkleri, formları, hayvanları öğrenirken sırf Almanca yapacağım. Aralara Türkçe karıştırmayacağım veya sırf yaşadığım ülke Hollanda'ysa Flemenkçe. Bir dil daha karıştırmayacağım. Çocuğumla o yarım saat veya 15 dakikada olabilir daha küçük çocuklarda. 15 dakika 2,5 yaşındaki çocuğumla kelime kelime ilk başta, sonra cümle cümle çocuğuma o hikayeden bahsedeceğim. Çocuğum böyle böyle adım adım anaokuluna başlamadan önce 3-3,5 yaşına gelmeden önce temel formları, renkleri, hayvan isimlerini ona kadar saymayı vesaire öğrenmesi gereken temel prensipleri ikinci dilinden öğrenmiş olarak, hazır olarak gidecek anaokuluna.
Peki bazı ülkelerde okul öncesi okul, yani ilkokul öncesi okullar var.
Evet. Evet, evet, evet.
Vorschule Almanya'da olduğu gibi. Buralara gitmesini teşvik ediyorsunuz o zaman.
Evet, şöyle çocuğun durumuna bağlı Süleyman Bey, çocuk gerçekten ihtiyacı varsa gitsin, bu bir artıdır. Vorschule dediğimiz Almanya'da hazırlık sınıfı bir sene sürüyor. Bu çok eyalette kaldırıldı.
Evet.
Ama bazı eyaletlerde halen var. Eskiden Schulkindergarten dediğimiz okul anaokulu vardı. Bunlar kaldırıldı ama bazı eyaletlerde var ve bazı eyaletlerde de Förderschule dediğimiz hazırlık oluyor. Yani eksikliği olan dil olabilir, sosyal eksikliği olabilir. Çocuklarımız öyle gruplara alınıyor. Benim tavsiyem, çocuğum gerçekten okul psikoloğu veya okulun öğretmenleri tarafından gerçekten eksiklikleri bulunmuşsa bu bir artıdır, gitsin. Fazla eğitim her zaman faydalıdır. Aman benim çocuğum oraya layık değildir gibi yanlış düşünceye girmeyelim. Çocuğumuz o hazırlık sınıflarından faydalansın.
Fayda.
Çünkü evde biz sırf Türkçe konuştuğumuz için bir realiteyi görmek lazım. Bu tavsiyelerimize her zaman uyulmuyor Süleyman Bey. O zaman çocuk okulda zorlanıyor ilerleyen yıllarda. O zaman en azından okulun sunduğu hazırlık sınıflarından faydalanalım ki çocuklarımız okulda ileride başarılı olsunlar.
Peki hocam bir reklam arası vereceğiz ama ondan önce sizden de birçok sıkıntılarınız vardır ama okulunuzda çektiğiniz en büyük sıkıntı ne? Bu ailelerin yani dil öğreniminde, çünkü dili bilmeden okul öncesi eğitim de olmayacak. En önemli bir iki sıkıntı velilerimizin dikkat çekeceği neler acaba?
Genel olarak baktığımızda yani okulun dışında genel olarak Türkçe eğitiminde Almanya'da şöyle bir husus var. Yani bu bizim gerçekten Türkçe öğretmen olarak ana dil olarak en büyük düşmanımız diyebilirim. Yani sanki böyle ana dilini çocuk iyi öğrenirse işte yaşadığı ülkenin yabancı dilinde eksik kalacağı, öğrenemeyeceği gibi yanlış bir kanaat var. Buna biz çok karşıyız ki ispatlanmış bu. Yani her yönüyle baktığımız zaman bugün okulumuzda gimnazyum, Realschule öğrenciler var. Hauptschule öğrencilerine ders yapıyorum. Tam tersi. Gimnazyum öğrencilerinin Türkçesi çok çok daha iyi. Realschule öğrencilerininki biraz daha düşük olabilir. Hauptschule'ninkileri maalesef çok daha nedir? Vahim bir durumda. Hani bu mesele çok yanlış. Velilerimiz bir kez bunu kesinlikle kafalarından silip atmaları lazım. Yani çocuk ana dilinde 3 yaşına gelmiş bir çocuk ana dilinde eğer kelimesi hazinesi çok güçlüyse gittiği anaokulunda en fazla bir yıl suskunluk çeker. Yani ki suskunluk da değil bu. Bizzat ben anaokulu öğretmeniyle, pedagogla orada kendi çocuğumla alakalı da görüştüm. Nedir? Kaydediyor diyorsun çocuğunuz. Yani aslında söylediğimiz çoğu şeyi biliyor, karşılaştırıyor. Kafasında eğer kalem varsa ana dilinde, kalem dendiği zaman karşılaştırıyor ve bunu ne yapıyor? Üzerine en fazla 4 yaşına geldiğinde veya 5 yaşına geldiğinde seri bir şekilde, güzel bir şekilde Almanca konuşabiliyor.
Diğer sıkıntılarınız ve Türkçe ile ilgili, ana dille ilgili şeylerinizi de ilerleyen bölümlerimizi alacağız. Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuzu tekrar ederek reklamlara geçmek istiyorum. Bu haftaki konumuz okul öncesi eğitim, ana dil, yani Türkçe bulunduğumuz ülkelerdeki kendi ana dilimiz olarak kullandığımız ana dilimizin ve yanında da bulunduğumuz ülkenin dili hakkında bizlere sorularınızı yöneltebileceksiniz. Elektronik posta adresimizi yinelemek istiyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.